Selamlar arkadaşlar, Zed aldım abi. Şöyle seversiniz mid diyelim ya. Abi uçarın midi çok zevkli oynaması. Karşımızda Viktor var. Şu atsam çift shot'tan ama şu milyona vurmak daha mantıklı geliyor şu anda abi.
None escape their shadow.
Ey değmedi. Ses biraz kısayım. Arkadaşlar Zed mid de aşırı güçlü. Çok zevkli oynaması ama bu aralar sardım. Yani böyle takımda A P oldum iş yapıyor. Mesela Diana var şu anda. Böyle bir daha A P deli iş yapıyor. Adam bizi vurmak istiyor şu anda.
Done cannot be undone.
Okey, milyona hit yesin şöyle. Milyonları alacağım abi. Güzel. Olay bunda şu. Farmı uzaktan al abi, adam bulaşma. İki tane şuriken atabiliyorsan at yani. Güzel vurduk çocuğa. İyi vurduk, iyi vurduk. Oh mis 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 yardık, şu Q'su geldi. Milyon kaçacak galiba. Okey. Çift shot'ı kullanmam lazım sürekli. Sıfır şu anda. Allah belamızı vermiyor. O neydi ya? Mesela W beklesek üç level'ı kullansak daha iyiydi şu an.
Fools, master.
Büyü atacağım. Şuraya es geçiyoruz. Büyü attık. Mecburen. Böyle kaçabilirsiniz. Çok sorun etmeyin abi. Önemli olan lane'de farklı adamı lane'de stomlamak. Neyse uzun kaldık.
Do not.
Dans ediyor. Oğlum lane la lose lose dans etme. Lane uzayacaksın da boşuna dans ediyorsun. O lane var ya fena uzayacaksın. Neyi var? T P'si, çift shot'ı var okey. Bir tane de şey var. Heximete. Burada aslında adama biraz yorsak da evlermişiz abi, biliyor musunuz?
The truth lies in darkness.
Var kötü skill atıyoruz lan. Ok gibi atıyoruz ha. Niye öyle attık? Ama W Q'su daha iyi tutturuyoruz. İğrenç atı sikler ya.
Brave the shadows, find the truth.
Ne o Lee Sin burada. İlk maçım ya, eller soğuk. Biraz acele etmesek iyi olacak yani. Acele edince şey oluyor. Bak gördünüz mü? Acele etmeseniz değiyor. Hemen tık diye atmayın yanında. Adam o slow'un üstüne bir klik atıyor çünkü.
Only the will survive.
İyi kaldık ya. Güzel yoruyorum abi. Keseriz belki şu an enerji fullersek. İki şuriken değerse deneyeceğim ama pek smash saklıyor herif. Güzel. Çift shot girmiş ama bence kötü yapmış. Oğlum, milyon blok yedik.
Is fatal.
Bunlar blok attı bize.
Flash'ım var mı lan beyin? İçime girersem keserim çocuğu. Yok kesemiyorum. Kes şunu. Jungle değil mi o? Toptan inmiş buraya. Ah tamam, asist aldım, güzel. Hydra alacağız değil mi? Hep karıştırıyorum abi şu Hydra'yı ya. Bu iyi oldu lan bence şu anda. Ne diyorsunuz?
Tradition of
Ölme ölme ölme. Aman diyeyim. Topa tevada farmı çalsam ne güzel olurmuş ya. Allah belamızı vermeye. Koşuyorum ben topa. Topa gidiyorum. Vallahi topa gidiyorum şu anda.
no technique is forbidden.
Niye flameliyor Diana şu anda? Hepsini kaçırdı. Adam söyleniyor da kanka adamı kestik bize ya. Ne yapabilirim ki? Okey. Şuraya bir iteyim mi de geçeceğim abi. İsmimiz ormanda. Ben bu beni keserim ha topta. Ghost da yok. Ulti de geliyor. Abi Volibear için iyi mi kötü mü oldu acaba bilmiyorum. Böyle skill'e değişik atıyorum. Anlarsın sebebini. Bak şimdi izle. İzleme. Neyse. Az rahat dur, ben keseceğim seni. Az rahat dur. Heyecanlısın biliyorum. Az rahat dur. Şuraya bir iteyim.
Balance is weakness.
Tamam güzel. G S keseriz. Bunun Ace'i var. Burada biraz wave var. Resetledik. Burada keseceğim bunu. Düzgün atmam lazım sadece skill'leri. Benim kardeş kazmayı almışsın ama.
Without a
Güzel. İyi de. Anladım hocam. Bok gibi oynadık burayı. Lee Sin sağ ben Lee Sin.
what I have done.
Kötü oynadık lan burayı. Bizi keser mi bu? Lee Sin gider mi sizce? Çok acele ettim ya. Allah Allah, garip şeyde Q'lar ne yaptık biz yine ya. Ya eller harbi çok soğuk. Ne biçim oynuyorum lan? Çok kötü gidiyor skill'ler.
Do not fear the shrouded path.
Neyse şuraya vardı atalım abi. Elleri ısıtalım. Lee Sin yok burada ya.
Balance is a fool's master.
İnşaatlara bir çalışmamız lazım. Kaç potum var oğlum sen? üç tane pot mu almış bu lane'e gelirken? Şaka mısın lan benim? üç tane pot almış herif. Hmm. Ha, e, tamam, güzel. Skill attı ya, yedi kafasına.
The truth lies in darkness.
Yapma lan, öldük. Çok kötü öldük hem de. Manası yetmez dedim de yetiyormuş manası ya. Bura maybet oldu. Toparlanalım ya. Çok trollüyoruz oğlum. Niye trollüyoruz bu kadar? Eller çok soğuk ya. Eller aşırı soğuk. Farmımız güzel ama değil mi? Farm güzel. İtemler de iyi ama eller çok soğuk. Bok gibi oynuyoruz.
Shadows define the truth.
Şu ultiyi mesela atmasam orada saklasam kesmiştik herifi. W'nu da saklamam lazım ulti atarken. Biraz sakin oynayalım ya. Çok acele ediyoruz. Ay böyle var ya free kill orası ya. Ama böyle toplu da oynayamaz ki. Biz böyle swap attık ama çocuk toplu da oynayamaz.
Tradition is the corpse.
Bomboş öldük herif arkadaşlar. Bu niye kaçtın diyor. Adam kaçmadı ya. Da ölecek böyle orada. Ben gitsem daha iyiydi. Hadi. Biz mid'e gidelim ya.
No technique.
Mid'e geç, geç topa istersen. Çocuğa kötü oldu galiba, anlamadım ki. Ne? Benimkiler nereye gidiyor abi? Kafayı yiyeceğim ya. Vallahi çıldıracağım. Bizimkiler nereye gidiyor arkadaşlar? Adamlar faker falan, bizim bok gibi oynuyor. Çözemedim.
Shadows have enlightened me.
Ne oldu lan? Topa geç. Geç topa. Ne geçmiyor? Farm da geliyor.
Kept our wasted.
Allah Allah, çok garip. Okey, sen bilirsin. Lee Sin Herald mı alacak? Blue mu çalacak? Ne yapacak ya? Ne gitti lan Lee Sin? Burada falan mı herif? Garip. Neyse.
Balance is weakness.
yüz altmış. Bok gibi oynuyoruz ama toparlayacağım arkadaşlar. Böyle elim soğuk, onu halledeceğiz. Onu halledecek, onu halledecek. Şu an bir tık soğuk, halledecek. Alalım abi.
Restraint.
Şimdi oradanmış. Çok kaşınıyor bu Lee Sin ya. Ne bu? Atlasan ona sen bir ya. Oğlum neymiş ya benim böyle? Ben beni niye vuramıyorum abi? O vursun, buraya oynarız. Tamam, kesti galiba. Onu oynayamayız. Ben maybe team bence base'leyelim ya. Güzel, burayı iyi oynadık. Vayne flash artı ghost bastı. Bura güzel. Burada bir tık kötü oynayışı hallettik arkadaşlar.
Do not fear.
Tamam, dojlar iyi ya bence, ne diyorsunuz? Rahat dur be kanka. Base açacağım zaten yani. Şu wave'i al, işine bak, sal beni. Rahat dur iki dakika ya. X P'sini alıp gideceğim ya. Ha, tamam. Burada arkadaşlar yani base atmak zorundayız. Çok para var. Alabilecek bir şey kalmadı. Şimdi elimiz ısınıyor yavaş yavaş. Hararetli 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 oynamaya başlarız yavaştan. Tamam, hayırlara bot da geldi. Güzel. Tertemiz. Şimdi keseriz bu çocuğu biz.
They follow the wrong master.
İyisin bir üç olmuş. Diana üç sıfır olmuş. Güzel. Biraz az vurduk ama okey ya bence çocuk. Güzel. Devamı gelir mi ki? W'm var.
Fool's master.
Gelmiyor. Enerjim bitti. Wave itelim, keseriz belki. Kanka onu zorlama. Şu an buraya itmem lazım. Adam base'e yani.
The truth lies in darkness.
Tamam, geliyorum kanka. Ha, T P attı. Geliyorum kanka. Okey.
I am a blade in the dark.
Ne yapıyor Herald'a giriyor? Manyak mısın oğlum? Ne yapıyorsun lan? Manyak lan bu çocuk. Al hadi al. Alsam söver, o yüzden ellemiyorum. Deli lan, deli deli.
Cut the last breath from them.
Bu gelmez buraya ya. Oğlum şampiyon kötü oynasak iş yapıyoruz ha. O ne oluyor lan? Lag mı giriyor? F P S'im falan düştü. Bir şeyler oldu. Ne oluyor oğlum? Alo. Bir şeyler oluyor mu anlamadım oğlum.
Find
İyi daha. Oğlum yemedi Q'ları ya. Atamadı Q'ları güzelce. Dur bakayım belki buradan bir Q'yse.
vision is the corpse of wisdom.
Yese ölürdü belki. Cana bak herif. Aa ucunda kaldı. Hayır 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 hayır. Ucunda kaldı ya. Öf üzdü be.
Weak is forbidden.
Çık oğlum, niye geliyorsun? Enerjim bitti ya. Tam bir combo atarken. Tamam aldım ya herifi.
The shadows have enlightened
Güzel. Orada üç şuriken atacaktım herife şov olsun diye. Enerjimiz de yetmedi arkadaşlar. Enerji bitti. Şu arada biraz enerjisel problemler var biliyorsunuz. Şov yaparken şov olduk yani. Tamam, yavaştan bir açıldık ya fark ettiyseniz. Arap timsali. Eller ısınıyor.
Hmm, ne alacağız abi? Traktör mı alacağız? Şey alacağız ya.
Secrets kept
Traktör mı alacağız? Bakalım bir cimart alalım. Adam simge çıkartıyordu şu anda, yani simge çıkartacak hali yok çocuğun galiba ya. Yo, dans mı ediyordu? Bir şeyler yapıyordu kendi kendine. Dans mı ediyordu? Simge mi çıkartıyordu? Bir şekil yapıyordu ya kardeşim benim. Seviyorlar şekli ya West C T R'de. Jungle Fall geldi. Lee. Şu Lee Sin build yapıp da iyi oynayanı görmedim ya. Aha. Derken şu ağzımı açtım abi. Adam iyi oynamış orayı. Öf. Öldüm lan. Tek yemez diye düşün, tek yedi. Tamam, yaptık arkadaşlar şovumuzu. Değil mi? Elleri ısıtmak lazım diye. Şimdi gel lan. Şimdi kim çıkarttı bana ya? Okey. Şu Hydra ne güzel item oğlum ya. Hem fullüyor canımızı hem wave bitiyor hem de çok güzel A D veriyor arkadaşlar. Süper item değil mi? Buradan bota yürüyebiliriz. Lee Sin wave alıyor. Lee Sin keserim. Oy, ne biçim vuruyor lan Çağır? Abi Zed ayrı bir şey ya. Bu şampiyon ayrı bir dalga arkadaşlar ya.
The shrouded path.
Bok gibi skill'lere basıyor sabahtan beri ve yine mal gibi ölüyoruz. Ama farmımız dakika on beşe yüz elli üç. Dakika yani farm yapıyoruz abi. Niye Hydram var çünkü. Farm kaçmıyor. Elini rahat itiyor.
Balance is a
Fazla vuruyor. Bir de şuradan güzel para geliyor. Bak, dört yüz gold kasmışız neredeyse yani. Bir de borcumuz var. Borçlanıyoruz. iki yüz on ikide borçlanma yani altı yüz gold kafadan. Şu an bu çocuk beni gördüğü gibi kaçıyor. Baksanıza. Nasıl korkuyor benden. Altına açıyor bizi gördüğün.
The truth lies in darkness.
Şu an diyor ki çok yanlış tutarız kardeşim diyor. Bota da free kill'ler var. Deviririz oraya. Şunu atlayayım şöyle. Allah Allah. Volibear'ın girişi gördünüz mü? V P Voli. Tehlikeli bu çocuk. Çok iyi oynuyor oğlum. Al sen vursun vur sen at ya. <laughs> Manyaksın kanka sen. Buraya dönmüş de isim burada bir yerde. İyi boss site'da arkadaşlar.
Brave the shadows, find the truth.
İyi nerede acaba burada?
None.
Ah ulan canlara bak, birileri ölsün ya. Voli hadi oğlum. Ölmedim o. Ay çok kötü oynadık ya burayı. Ah canlara bak canlara. Böyle T P atarız. Böyle trolledik ya. Ultimiz yoktu arkadaşlar. Ulti yokken bu şampiyon o kadar iyi değil yani. Biraz çok yavaş oynamak gerekiyor. Tekleyemedim. Yetmedi damagem. Bir denedik bir şeyler ama damagem yetmedi. Bu ne abi? Haydır Haşmet'te. T P koyduk, öldü bu çocuk. Git oğlum yine. Ama burada bu adam ölse daha iyi olur gibi. Değil mi? Kral sen ne rahat adamsın ya. Şu rahatla bakar mısınız? Çok rahat adam ya.
Tradition is wisdom.
Duydun mu T P sesini? Duydun mu? Oradan bir şey yiyor. Buradan bir şey yiyor. Garibanın flash attı yine kaçamadı ya. Adam nereye kaçsın usta? Eş ulti atabiliriz ama ölür mü bilmiyorum ya. Eş support değil mi? Kesemez miyiz bu çocuğu? Biraz o şey olur, gözükmeyeyim. İşine gidelim abi. Eşleri sevmiyorum, eş supportları. Hiç saygım yok abi. Süpersin. Gir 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 gir. Gir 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 gir.
Weapons wasted.
Gir abi. Gir lan. Yürü oğlum oraya. Okey, o da düşer büyük ihtimalle. Kaçtı mı oradan? Oradan kaçmış. Bey biterim abi. Helal olsun lan çocuğa. Oradan çıktı lan. <laughs> Jine bak. Oradan çıktı gitti o. Lan onu yemeyeyim oğlum. Support bizden önce kaçıyor arkadaş. Bu neymiş? Aha. Çok güçlü bu ya Rel. Yat oğlum. Yat oğlum. Buraya dönüp buna keserim eşi ama değer mi bilmiyorum abi. Ve gitti. Oğlum Vayne neymiş ya böyle faker? Öf vursanız abi buna iyi vurdum ya. Yok mu bir şey? Hmm, base yerim. Bir şey yokmuş. Blue çalalım. Dayanan şey full mü? Fullmüş. Ay ölüyorlar. İşte burada mesela bu canla kill alırız. Bu şampiyon olayı bu çünkü arkadaşlar. Ben aldım onu ya.
Shrouded path.
Biz gitmesek bir şeyler çıkardı ya. Bir şeyler çıkar gitmesek. An geliyor bizim.
Güzel. Şu item var ya arkadaşlar, ondan girdim buraya. Bunu alacağız. Lee Sin biraz duygusal yaklaştı olaya maalesef. Balance weakness ya. Bu arada arkadaşlar West'e dört yüz puanı geçtim. Yayınlarda West'te oynuyoruz. Direkt Master hesaba giriyorum. Yani bir tane, iki tane Master hesap var. Geçen son Master bir tane. Üç tane hesap Master bitirdim. Zorken şu an kolay. Çok puan veriyor ama Master olamıyorum. Çünkü eşeğim bok gibi. O yüzden sadece Master dört yüz puan hesapta oynuyorum. Çünkü en azından adamlar oyunu biliyor. Takip ediyorlar. Rahat rahat dinliyorum. Maçların çoğunu taşıyorum zaten. Grandmaster olacağız West'te. Az kaldı, onu söyleyeyim. Haberiniz olsun yani. Oynuyoruz. Yani cincim. Yani hiçbir şekilde bir şey harcamayacağım da gelen paraya bak.
Find
Peki penta yok mu ya? Öldük lan. Öldü mü oğlum, bu ne? Penta gidiyorduk diye öldük. Beynin canı gitmiyor abi. Hı? Vurdu mu? Kaç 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 kaç. Çok iyi, çok iyi. Atamadık Quadra'yı ya. Base'liyorum, acil base. Yemedi Quadra abi. Ama güzel oynadık bence burayı. Quadra Penta'da giderdim de gitmedi. Victor kaç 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 kaç. Victor geliyorum, kaç. Nasıl kaç? <laughs> Kıyamam çocuğa. Kaçacak dedik arıyor. Bir de alacağım. Hmm. Red alıp bota koşabiliriz. on altı oluyoruz abi. A W şu atamadım. Alın geldi. Buradan ışınlanacağım. Lee Sin belki şey gider.
No technique forbidden.
Abi bu da bir atlamış. Bu neymiş abi, gözünü seveyim ya. Bu vardı kesmemiş bizimkiler aga. Ben gittim ya, siz takılın arkadaşlar. Elim ısınmaya başladı ya. İlk maçta biraz kötü oynuyorum ben. O yüzden ilk maç biraz aram maram girmek lazım. Genelde herkes ilk maç aram girer, elini ısıtır yani. O ölecek. Buraya devam edebiliriz bence. Of cana bak. Ne vurdum ya. Ne vurdum. Yok mu devam bir şey ya oraya? Güzel vurmadık mı oraya arkadaşlar? Öl lan Jhin, altmış can kaldı çocuk. Allah'ım cana bak. Canlara bak. Ölmüyor kimse. Ben gidiyorum bak, yetmiyor. Damage yetmiyor arkadaşlar. Demuşke yetmiyor Demuşke. Blue buff yeni mi almış o? Bizim Blue kim almış? Rell almış. Rell Blue bana lazım dedim ya. Bir dahakine almazsan olur mu dostum?
Without a
Support Blue almış koş. Keserim ben dümdüz.
Hayır oğlum sen ya.
I cannot be undone.
Hayır oğlum sen ya. Ha. Şş. Ben gidiyorum ya. Bu ne? Buga bak. Böyle dur. Ay. <laughs> Dur böyle ölüyoruz böyle dur. Dur oğlum öleceğim lan dur lan.
Not
Nasıl çaram arkadaşlar?
have.
Değil mi? Ba- yani unbalanced şampiyon ya. Aşırı unbalanced yani. Bak on dört üç yüz bir iki bir oynuyordum ama farm yani dakikayla aynı farm alıyoruz abi Hydra sayesinde. Deli farm aldı. dört bin yedi yüz diyor ya. beş yüz altmış diyor.
Balance is a fool's
Bu arada yine atmışlar. Bu arada kesifenin size zahmet dostlarım. Ama farmdayım ya arkadaşlar. Nesin? Oğlum neysin? Levelin kaç la senin? O, o level ne kanka? Kaç idi o? İyi daha.
Truth lies in darkness.
Kenardan yazıyorum da blue lazım arkadaşlar. Yetmiyor. Blue lazım. Blue lazım ya. Blue lazım. Blue blue blue. Ama enerji yetmiyor arkadaşlar. Çalmaya gelmez mi çocuk? Var ya dokuzda çalıyor ha. Tırsın bir hafif de Allah'tan çalmadı.
Tradition is the core of wisdom.
Elimiz ısındı arkadaşlar ya. Elimiz aşağı ısındı. Yani bir soğukluk vardı. Onu bir ısıttık. Ne yaptık lan öyle? Var mı Q atacak şeyimiz?
Only
Kaç can? Oğlum çocuk niye ölmüyor? Trolledik ya. Eş çok korkuttu beni var ya. Aşırı korkuttu eş. Eş beni çok korkuttu ya. Eş sakin kanka.
No technique is
Neyse ulti geldi de. Ulti bir daha geldi ya. Çok sorun olmadı. Gel buraya. Aa, anladım. Enerji yetmiyor ya. Enerji bir ayarlayamıyoruz arkadaşlar. Niye böyle? Enerji yetiştiremiyoruz. İki tane skill demeyince olmuyor. Oradan flash at.
Ölmüyor lan herife, vursun bir tane birisi lan. Hah öldü, tamam güzel. Aa oraya da keserdik ya. Bizimkiler var ya, win almak için hemen bitirdi oyunu abi. Biraz şu full item alıp eğlenecekti ne güzel. C D R oğlum, bunun şu olayı ne biliyorsunuz arkadaşlar? C D R ya W E atınca W'nin C D R'si geliyor. Yani iki kişiye de ise yetiyor zaten. Sürekli E attığınız için enerji çok olduğu için yani iki tane Q değerse sihir enerji veriyor W maxladığınız için. Mantık bu şekilde bunda yani. Sürekli enerji geri geliyor, skill'ler hızlı geliyor. Sürekli W Q, W Q, W E Q durmadan W atabiliyorsunuz. Bu da çok büyük avantaj sağlıyor şampiyonda. O yüzden Zed biraz hani normalde Assassin'ler late'de düşer, Zed late'de düşmüyor. Bakın on beş, on üç, dokuz, dört, kırk beş, kırk altı bin hatta görüyor musunuz? Yani nereye diyor bak yirmi sekiz, otuz yedi, kırk bir takımdan fazla vurmuşuz. Yani takım da iyi oynuyor yani. Düşünün şampiyon olayı bu yani. Bu iki Q'deydi mi? Enerji geliyor. Sonra bir daha W Q böyle böyle adamları kesiyorsunuz. Bayağı bozuk yani. Bunu sürekli oynayın. Ciddi anlamda çok güçlü. Ürünlere bakalım arkadaşlar. Ürünlerden de büyük yüz gold atmışız. Görüşürüz. Bay bay.